Geldim güzel.
Solda araba var ya. Ben arabayı alıp da geleyim.
Ben de şurayı lootlayayım abi. Gidelim mi?
Gel gel.
Geldim geldim. Lan niye dönüp dolaştırıyorsun beni ya? Bir S L'lerimiz oldu. Bir şey diyeyim mi sana? Biz burayı alırsak buradan... Ha. Buradan milleti keseriz. Gelenleri buradan avlarız bence. Çünkü buraya geleceklerdir. Yok buraya gelmezler. Yukarıdan geldiler. Bilmiyorum. Boş konuştuk.
<laughs>
Boş teoride bulunduk.
Hmm, İki dakikada kendini ikna etmen.
Mükemmel değil mi? Çanta.
M dört, M dört var burada.
Alayım ya. Keşke bir de mermisini bırakaydın.
Her yer var mermi oğlum ya. Hızlama.
Yukarı mı çıkalım?
Oo, kuzen şurada bir mangal yapmamız yok mu lan?
Oh, iyiymiş ha. Şurada. Hmm, oo, şelalemiz de var. Hmm, M yirmi dört varmış.
dört x lazım mı?
Var, var. altı x var değil mi lan sende?
Yo, dört.
Allah Allah. Ve sende altı x yoktu.
sekiz var burada.
Şerefsiz.
Yeni gördüm lan.
beş elli altı lazım.
Burada bir sürü var.
Tamam buldum. K iki ne la?
Bok gibi bir silah.
Tamam.
Ben tamam.
Şöyle. Şu. Ben de tamam.
Gidelim o zaman.
altı x bulursam.
sekiz var işte burada.
Tamam.
Nerede?
Hmm, neyimiz fazla? Şu kiti beşe düşür. Aman ne kiti ya, bandajı. Şunda altmış iki yeter. Hayırlı yaşa.
Ben değildim.
Kimse artık. Neredeydi?
O işaretimdeki evde.
Tamam. Burada kit şey de var. Onları da alayım bari. Almamışsın.
Ne var?
Ne var lan iş? Ha, evin içinde. Tamam.
Çüş.
Ne oldu?
Bir tane oldu, üç tane, dört tane boost. beş. altı. Lazım zaten lan.
Boost mu? iki iki dört tane var.
Hı. Az.
beş tane ilk yardım çantam var.
Atarım boost sana bak. Arabaya gidelim.
Boost alacak çantamda yer yok. Ee, şundan şöyle yap. Telefona mesaj geliyor. Kimden geliyor acaba?
Burada iki tane daha boost var. Bu ne oğlum böyle?
Tamam alayım ben.
Kaç tane şimdi boost'un?
yedi.
Al şunlar da.
Oğlum yedi tane ne yapayım ben? Alamıyorum ki. Çantada, çantada yer yok.
Hadi gidelim. At, hadi hadi gidelim. Atarım sana gerekirse.
yüz elli tane mermim var ya.
Sanki, sanki yaşayacağız da o kadar.
Şşt, lütfen. Araçtan iniliyor dedi lan. Oha.
Elini mi çarptı?
He, elim çarptı, araçtan iniliyor dedi. Saydı. Niye saydı bu?
Bu sayma bitince atlıyor.
Böyle zaten. üç x atmasaydım sprey atardım üç x ya. Mito izledim biliyor musun chat?
Yayın açık mı lan?
Açık açık. Olmaz olur.
Niye söyledin? Açardık lan.
Doğru dedim.
Dur açayım hemen.
Dur ben de açayım.
Kafamızda uçak uçuyor planör.
Ay, la bizi kim alabilir oğlum? Sprey at şuna.
Lan sprey bu aşağı altında adam var altında.
Ya gelir. O da bize gelir. Aha bize sıkıyorlar. Nerede? Aha gördüm.
Şurada.
Yedi bir tane. Çok güzel yedi.
Diğeri nerede?
Şurada bir tanesi. Orada vurdum ben.
Diğeri şurada.
Babanın
Yedi bir tane.
bir tane daha yedi. Şu arkada.
Nerede?
Arkada soldaki eve geçti. O işaretlediğim eve.
Diğeri şu evde.
Ya bu kadar uzak olmamaları lazım ya. Bence iki.
Aslında birini düşürsek var ya çok rahat alırız.
Ne yapsak?
Birini düşürsek çok rahat alırız.
İşte iki takım bence, onlar tek değil.
Yok lan bir takım.
Baksana abi. Ha, girdiler birbirine.
Araba geldi lan muhtemelen o. Durdum lan araba oraya.
Ölmüş adamdan ölmüş adama sıktım anasını satayım. Şurada. Hadi dur. Dur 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 dur. Dur orada. Dur orada. Durmadım. Şuradaydı. Ya. Bunlar iyi oyuncu ha.
Hocam biz de boş değiliz icabında.
Düşürdün mü?
Kafasına yedi de kafası değmiş işte.
Arkaya gitti.
Lan arkadaş bu kadar korkak oynamayın şu oyunu ya. Lan sanki gerçek hayatta da ölüyor.
Arkalanmazsak hiç problem yok.
Arkalanacağız ama.
Şşt, bak bak şuraya, şurada adam var. iki yüz on tarafında. Şunları boş bırakmayalım. Ya arkadaş oraya niye dalıyorsun sen?
Safe. Atla.
Ha. Ha, iyi ettin ha. İyi ettin. Aferin. Oha. Ne, ne yapıyorsunuz siz? Ne yiyip ne içiyorsunuz?
beş üç üç takım sıkıyor şu an bize. Buraya gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa. Dur. Dur orada. Sumo arabaya binip gidelim hemen.
Tamam.
üç takım sıkıyor şu an. Öldüm.
Kim ya? Alo. Aleykümselam. Evet. Vallahi bu saat <laughs> bu saat he, yani şöyle iş yeriydi hocam orası. Ee, şimdi şöyle he, yani e, hani gündüz gelirseniz daha iyi olur. Bu saatte sizi yormayalım. Ha, estağfurullah. Yani şöyle şimdi e, o e, bizim iş yerinin ön tarafında bir logar var. Biz logarı açtık. Logar da bayağı dolu. Hı hı. Hı hı, tamam yani gece boşuna uğraşmayın abi ya. Tamam tamamdır. Hayırlı akşamlar, görüşürüz. Hı hı, tam, tamam ben söylerim şimdi yarın sabah. Tamam ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Ne oldu? Ha, şey ya kanalizasyon. Arkadaş bu saatte ulan belediye kuzen an- gör, duydun mu?
Hmm, duydum.
Düşün ya belediye bu saatte diyor ki abi diyor acilse kanalizasyon şeyimiz gelsin diyor. İş yerinde kanalizasyonda sıkıntı vardı. Şeye bak ya çok hoşuma gitti şu an. Belediye bir tık daha güvenimi kazandı.
<laughs> Kanalizasyondan mı kazandı güvenini?
<laughs> Ya yok iş yapıyor adam. Adam nasıl çekmiyor ben oyun oynuyorum şu an canlı. Ne alaka ya? yüz mega internet var.
İyi, oradan kurtulduğumuz iyi olmuş ama bizim bir, bir yerden bir kask şey bulmamız lazım kuzen.
Sağ eve girelim mi? Dolu ama muhtemelen.
Ya doluysa girmeyelim ama şu soldaki arkadakilere mi diyorsun?
Hı.
Mavilere. Bir tık bekleyelim. Seyfe bakalım, ona göre bir yol program çizeriz. Benim telefonda da çekmiyor ya.
Hı. Bakalım ne otururum. Şehrin ortasına safe attı gerizekalı oyun ya. Bin bin. Şurayı almamız lazım.
Şu eve mi? Şu soldaki ev.
Hı.
Tamam. Yelek var. Senin. Aha.
Nasıl yukarı çıkılıyor lan buradan?
Aynen. sekiz x mi var burada? Kask, kask yok mu? Kask.
Bana da lazım.
Sana da mı lazım?
Hı.
sekiz x var demiştin değil mi? Ama bu ev çok ters ya. Aha burada iki. Benim iki daha iyiymiş. Şu üç x al baba.
Diğer eve geçelim.
Bir an üç seviye.
Araba geliyor.
Nerede? Nerede geliyor lan?
Şurada.
Sta- şey ver.
Bak bir tane yolda şu an.
Hayır, araba geliyor. Aman. Nereye gitti o araba? Yavşak gene mi yere atladı?
Şurada smoke var.
Önümde adam. Onu almamız lazım.
Gel. İşaretlediğin yerde mi?
Aşağıda şu an.
Ne sprey attım ya. Düştü. Burada, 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 burada. Hemen önümde. Hemen önümde. Pustu sağdan bakıyor. Geliyor, arka, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor. Al onu. Beni kaldır. Ne yapıyorum lan? Manyak. Kafama kafama atıyor.
Sana sıktı biri oğlum.
Kim sıktı lan? Kimse sıkmadı oğlum bana.
Biri sıktı. Bu adama sıktı.
Hayır. Sana sıkıyordum.
Bak bak sıkıyor oradan. İlk seyfe girelim sonra çatışalım.
<laughs> Headshot yedi benden. Şeyin düştüğünü gördüm yani.
M yirmi dört yok muydu oğlum sende?
He.
Niye ölmedi?
Se- seviye üç şey varmış demek ki. Kask yok mu lan? Lan ka oğlum abi.
Yok attım şuraya. Lan oğlum bak işte o tarafa.
Abi görmemesi lazım. Nasıl görüyor?
<laughs> Ya sabır ya. Gaz geldi.
Tamam gireceğim içeri.
Koş direkt. Sen gaz şeye bas öyle git.
Bir şeye basmayacağım. Eve giriyorum direkt.
<clears throat> Şu soldaki eve girelim lan şuna.
Yapacağın iş.
Bunun adamları keseriz işte.
Bu canla beni koşturayım ha.
Lan kit bas bir tane sen de.
Tamam dur. Az önce bir X üç ile dört pardon üç X ile sprey atama işim vardı.
Görmek isteriz Instagram'da.
<laughs> Atar mıyım sence onu? Nerede adamlar? Gelmeleri lazım.
Bilmiyorum.
Şerefsiz üç defa yere düşürdü beni ya. Yalnız Emine söyleye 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 ben de loot için <laughs> ölüyorum ya.
<laughs> Adam düşürüyor geri gidiyor. Düşürüyor geri gidiyor. Safe. Nasıl gireceksek o safe'e?
Aha benim kaskım yokmuş. Acil bana kask.
Her yer ev zaten oğlum.
Ne?
Her yer ev diyorum.
Kask olmadıktan sonra ev olması önemli değil kuzen. Buldum. Ne yapıyorsun lan? Ha, geldim.
Çık beni kaldır.
Safe misin?
Safe mi? Ama smoke at yine de. O taraftan görebilirler seni bu arada.
Bura nasıl? Sen nasıl safe'sin ya? Nasıl görüyor? Lan nereden öldün sen?
Şu taraftan. Yatıyor ikisi de yerde. Direkt su- koşalım.
Nereye koşacağız?
Safe'e önümüzdeki eve. Küçük.
Boost'umu yeniliyorum.
Abi şu attığı safe'e bak ya.
Şş, çok koşma. Burada bizi yerler.
Şu evi alırsak. Yani şimdi kim kimi yiyor görürüz bugün.
Üste nasıl çıktın sen orada?
Merdiven.
Dışarıdan mı merdiven onun?
İçeride.
Tamam.
O ne lan? Lan drop attı lan.
Düştü biri.
Ya.
Şurada solda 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 yerde. Çok güzel çaldım.
Lan burası safety safety.
Tam ucundaydım. Gir. Aç aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Nerede bu adamlar?
Ananı avradını. Gir şuraya gir.
Bir şey diyeyim mi? Aklımda çok deli dehşet bir plan var.
E, her tarafa şey mi? Bu mavi bomba mı atalım?
C dört.
Bir kişi var. Nerede?
Şurada şurada köşede. Lan burası ben safe'im şu an.
Yes!
Sen adamsın.
<laughs>